Yavuz abi hangar kur.
Evet arkadaşlar, doctordonate YouTube kanalında yine bir canlı yayında ve yine bir kayıt altında sizlerle birlikte savaş modunda oynayışımızı gerçekleştiriyoruz. Sahip ve Şakir ile birlikte B takım oyuncusu ve A takım oyuncusu. Hadi bakalım beyler, başlayalım. Evet arkadaşlar, doctordonate YouTube kanalında bildiğiniz gibi katıl butonu aktif hale geldi. Buradan onun da duyurusunu yapalım arkadaşlar. Katıl butonumuzda elmas üyelik alanlara sınırsız moderatörlük veriliyor. Bundan dolayı da bilginiz olsun, bunu da duyuralım. Evet gençler, başlıyoruz. Bir temizlik yapalım değil mi beyler? Hadi bakalım.
Evet abi.
I need a weapon.
Çoktandır yapmıyoruz ya. Bir temizlik.
I need a weapon. I need a
Temizlik.
Yavuz abi bir dakika dursana.
weapon.
Ulan otomatik tüfek verdi ya. Neyse hallederiz ya. Beyler
Yavuz abini takip et.
birbirinize yakın olun. Komutanı takip edin.
Tamam abi.
Tamam abi.
Çakıl kızım, çakıl. Dağıl kızım, dağıl. Evet indik. Yere düşeni öldürün, yere düşeni öldürün. Arkanızda, arkanızda.
Arkada
Dur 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 dur. Onu halledeceğim ben, onu halledeceğim. Tamam tamam, saklanın, gel buraya, gel buraya.
Helal Şakir. Ya.
Abi bu tarafa gelin diyorum. Gelmiyorsunuz, oradan vuruluyorsunuz işte. Neyse hadi bakalım. Ya orada saklanacaksın, o tarafa doğru hala adama doğru gidiyorsun.
Abi birinci arkadan vurdu.
Hıyar salatalığı gibi. Salatalık mısınız oğlum? Niye adama doğru gidiyorsunuz?
Kim abi?
Tamam, o yere düşenleri öldürün. Yere düşenleri öldürün. Yere düşenleri çalıyorlar. O tarafa doğru gidelim. Tepeye doğru. Gel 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 gel.
Buradalar.
Neredeler?
Enemies ahead.
Buradalar.
Ulan burada da hiçbir şey yok ya.
Yılan.
Adam ta oradan bana sıkıyor ya. Bak adam şu ağaçta oğlum, indirsenize. Bak ağaçta la, ağaçta la.
Hasi.
La kaçıyor oğlum, ağaçta görmüyor musunuz?
Ha, gördüm.
Oho, bunların gözü görmüyor ki oğlum adamların. Sahip nereye bakıyorsun oğlum sen ya? Kafayı mı çekip geliyorsunuz oğlum oyuna? Adam ağaçta diyorum, sen arka tarafa dönüp bakıyorsun. Şakir kimsenin olmadığı yere dönüp bakıyorsun ya. Hayda. İlla kendim öldüreceğim yani bunların hepsini. Gel bana doğru gel, bana doğru gel.
La. Başkasına niye ki?
Kardeşim oraya gidiyoruz, öbür taraftaki adam vuruyor.
Şakir abin yanına.
Arkanda, arkanda, arkanda ağaçtan vuruyor, arkanda. Oğlum sizin gözleriniz mi görmüyor lan? Ya oğlum adam arkanda, gözün önünde ya sahip ya. Solunda biri, solunda biri de arkandaki da görmüyor musun oğlum? Sağında, sağında lan. Ana çocukların gözleri görmüyor la. La oğlum siz niye görmüyorsunuz lan? Gözlerinizde bir sorun mu var? Gözlük mözlük mü takıyorsunuz lan? Oğlum siz bu yaşta gözünüzün önünü görmezseniz sizin yarın sizin götünüzden haberiniz olmaz lan. Allah Allah abi. Çocuklar bir değişik ya. Oğlum gözünüzün önünü görmüyorsunuz lan. Gelin havuç mavuç yiyin ya bari. Abi adam arka tarafa gelmiş. Arka tarafta beni vuruyormuş ya. Benim tam arkamdaymış. Allah Allah ya. Sahip kaç kilin var senin sahip?
Bir.
Belli. Belli zaten.
Çok bile almışsın. Elde tut la bari, tut la. Bu tarafa gel, bu taraftan tut. Bak geliyor geliyor, bak geliyor. Abi onu da çaldılar ya. Abi adama vurmadılar, onu da çaldılar ya.
Şakir bana gel.
Şunu bir içelim.
Ya internet.
Beyler hadi siz oynayın, ben çıktım abim ya. Hadi koçum görüşürüz. Bunlarla oyun oynanmaz abi bunlarla. Bunlar da işte takım abi. Bunlar nasıl takım?